Evet, bugün iki tane kargom geldi ve bir tanesini sizinle paylaşmaya can atıyorum. Açtım sabah. Ben Temmuz'un yirmi ikisinde bir sınava girdim. Özel eğitim sınavına. Ve Ankara'da, Ankara'ya gittim bu sınav için. İlk başta özel eğitim sınavı, evet ben beden eğitimi ve spor öğretmeniyim ve benim için aslında özel eğitim öğrencileri de çok önemli. O yüzden bunun üzerine bir eğitim almak istedim. Ve araştırmalarımda Başkent Ata Eğitim Kurumları'nın en iyisi olduğuna karar verdim. İletişime geçtim. Daha sonrasında normalde geçen sene girmem gerekiyordu ama geçen sene olmadı. Bu seneye nasipmiş. Bu sene gittim. Sınavıma girdim. İletişime geçmek isteyenler için sosyal medya hesaplarını bırakacağım. Şöyle bir olay var. Bunu da söylemek istiyorum. Özel eğitim kursu için E-Devlet onaylı belge var, bir de normal belge var. Eğer normal belge almak istiyorsanız bunu online olarak sınav yaptıktan sonra alabiliyorsunuz. Ama eğer ben E-Devlet onaylı belge almak istiyorum diyorsanız Ankara'ya gidip orada sınavlara girmeniz lazım. Fiyat olarak da aralarında da fark vardı. Ama son ayda Ağustos'ta galiba zam gelecekti. Bunu da şimdiden söylemek istiyorum. Ben zam olmadan gittim. Daha sonrasında e, belgemi de aldım. Kurumun e, müdürü gerçekten ve kurumda çalışanlar çok yardımcı oluyorlar. Tüm attığım mesajların hepsine geri dönüş verdiler hemen anında. O yüzden buradan da onlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü hastalığım vardı, gidememe durumum oldu ve onlar da yardımcı oldular. Siz gelin, biz size yardımcı oluruz gerekirse dediler. O yüzden güvenim tam bir şekilde gittim. İleriki zamanlarda tekrar eğer bir kurs arayışına girersem büyük ihtimalle eğitimlerimi buradan almayı düşünüyorum. Araştırmanızı öneriyorum. Şimdi geldik ikinciye. İkincisi benim gerçekten uzun zamandır, yıllardır düşündüğüm çanta da göndermişler. Uzun zamandır gerçekten yıllardır düşündüğüm bir olaydı. Buhurdanlıkta koku aldım. Buhurdanlığım yoktu. Kapadokya gezisindeyken buhurdanlık buldum ve dedim hemen alıyorum. Yani alıyorum ve aldım. Onun için de bugün koku aldım. Ay bir tiner gibi koktu. Ben tiner kokusunu da seviyorum.
dört tane. Bunu da sevdiğim bir kişi önerdi. Instagram'dan takip ettiğim bir kişi önerdi. Bir tanesi pek bana uymuyor. Şu an fark ettim de. Artık ders çalışmamı romantize edeceğim. Romantizm kokusu. Ders çalışmamı romantize edeceğim. Motivasyon ve verimlilik kokusu. Strese karşı özel formül. Ve konsantrasyon, odaklanma. En ihtiyacım olan üçü. Ve romantize etmek istediğim zamanlarda da bunu kullanacağım. Mumla çalışma keyfi. Çantasını da göndermişler. Çok aşırı mutlu oldum. Çünkü böyle şeyleri, özellikle de çanta çıkmasını ya da herhangi bir şey göndermelerini aşırı seviyorum. Şimdi buhurdanlık konusunda da bir şey söylemek istiyorum. Buhurdanlığı aldığım yerden yanında üç tane bal mumu gibi yani koku verdiler. Ve ben onu denemek istedim ve denedikten sonra da hiçbir şekilde yani saatlerce, hatta bir tane mum bitirdim, gitmedi ve daha sonra onu peçeteyle aldığımda da sarılıp kaldı. Yani eğer size de öyle bir şey verirlerse kullanmadan önce düşünün derim. Şimdi motivasyon kokusunu, verimlilik kokusunu yakacağım. Evet, şimdi bunları deneyeceğim. İlk başta hangisini? İlk başta motivasyon ve verimlilik Marsilya esintisi diyor. Birkaç damla damlatmam gerektiği söyleniyor. Hepsinin kokusuna baksa mıydım teker teker? Çok merak ettim. Böyle aşırı rahatsız edici bir koku yok. Ben sert kokulara karşı sevmiyorum. Sert kokuları sevmiyorum. Başımı ağrıtıyorlar. O yüzden size bir şey söyleyeceğim. Hani yaprak, biz dolma diyoruz ama yaprak sarması pişer de eve bir yay-, koku da yayılır ya. Yeni pişmiş yaprakta. Aynı öyle bir kokusu var. Ya da karnım acıktı. Ay çok güzel. Buna aşırı bayıldım. Strese karşı özel formül. Aşırı bayıldım. Çok güzel. Bunu kullansam. Evet, şimdi romantizme geliyoruz. Çok sert geldi şu an kok burnuma. Ama bilmiyorum. Belki iki üç damla damlattıktan sonra nasıl olur? Hiçbir, ay, hiçbir fikrim yok. Beynimi sersemletti. Bunları yakalım.
Evet. Stresli galiba, en güzel kokar mı stresli diyorsun? Hadi stresli yapacağım. Birkaç damla. Beş damla damlattım, bilmiyorum. Az mı oldu çok mu oldu hiçbir fikrim yok. Tam nasıl olacak? Evet, şu an durum güncellemesi yapacağım. Buhar çıkıyor. Ve koku da açıkçası pek rahatsız etmiyor. Güzel. Şimdi yerine koyup bakalım nasıl bir koku yayacak etrafa. Görelim.